Sınava bir ay kala bir trafik kazası geçirdim eve dönüş yolunda. Araba çarptı. Sol bacağımda iki tane kalçamda kırığım oluştu. O yüzden yürüyemiyorum ve oturmakta zorluk çekiyorum. Aile hekimim reçete alırken bana belediye ambulansından söz etti. Daha önce hastaneye kontrolle gidişlerimde de belediye ambulansıyla gidip geldim. Sınava da belediyemizden yardım istedim. Çalışmaya devam ettim. Hiç yılmadım çünkü gerçekten üniversiteyi kazanmak istiyorum. Şimdi de işte sınava belediye ambulansı sayesinde gidip geleceğim.
Vazgeçecek diye çok korktum ama işte sonra tekrar çalışmaya başladı. İğneye gittiğimde sağlık hekimimiz böyle bir yardımın olduğunu, belediyenin ambulansla yardım ettiğini söylediler. Biz daha önceki kontrollerde de öyle gittik. 2 gün boyunca da ambulans bizimle olacak. Gerçekten insan bazen çaresiz hisseder ya, bu bizim için çok büyük çare. Çok teşekkür ederiz.